Evet, bugün sizlerle güzel bir lahana yemeği yapalım. Lahanamı doğradım. Burada da tuzum, salçam, biraz da toz biberi ilave edeceğim. Ve acı biberlerim olmazsa olmazı acı biberlerim lahana da çok güzel yakışıyor. Ve burada da soğanımı doğradım. Sıvı yağ koydum. Kavurmaya başlıyorum. Evet, soğanlarım bayağı bir kavruldu, yumuşadılar. Lahanayla da kavrulacak. Salçasını verelim yemeğin. Şöyle 1,5 kaşık salça verdim. Ve kavuralım. Biraz da toz biberi verelim. Daha da kırmızı olsun yemeğimiz. Evet, lahanalarını veriyorum yemeğimin. Lahanalar böyle kavrula kavrula azalıyor ve ben bir taraftan ilave yapıyorum. Lahanalarım kavrulmaya devam ediyor. Sonlara geliyoruz. Azar azar hep ekledim. Yemeğimin tuzunu da veriyorum. Çok az daha katalım. Yeterli bence. Yetmezse ilave ederiz. Ve kavrulma işlemi hep devam ediyor. Tüm lahanaları ilave ettim. Evet, kavruldukça lahanalar azalıyor. Benim işim de kolaylaşıyor. Suyunu da salıyor. Şimdi daha kolay kavrulacak. Çayımın da az bir süresi kaldı. Lahananın kavurma işlemi bitti mi suyunu vereceğim. Ben de çayımı içeceğim. Yemeğim yeterince kavruldu. Suyunu verebilirim artık. Gördüğünüz gibi iyice şöyle azaldı, lezzetlendi. Sıra suyuna geldi. Kaynattığımız sudan şöyle koyuyoruz.
Ve karıştırıyoruz. Yeterli gelip gelmediğine bakıyorum. Evet, biberlerini de veriyorum yemeğimin, bayağı bir fazla veriyorum. Lahana yemeği acılı güzel oluyor çünkü. Yemeğimi kontrol ediyorum. Arka ocağa aldım. Şöyle biraz da orta ateşe getirelim. Çok da kısık da değil. Evet, yemeğimi kontrol ediyorum. Güzel güzel kaynatıyorum. Kaynatma işlemini de uzun tutuyorum. Evet. Bence oldu. Çok da güzel oldu. Evet, yemeğimi kontrol ediyorum. Bence oldu. Harika da oldu. Yağ gibi. Kaymak gibi deriz biz. Yağ gibi oldu. Bak fasulye nereden çıktı lahanamız. Fasulye deriz ya, kaymak gibi oldu. Oradan geldi aklıma. Lahanam da süper oldu. Artık kapatabiliriz. Evet, yemeğim pişti. Şuraya bakın, yağ gibi oldu. Harika bir şekilde pişti. Ocağı kapatıyorum. Kapağı da kapatıyorum. Isınması oldu. Evet, yemeğimin servisini yapıyorum. Harika bir yemek oldu. Şuraya bakın. Mis mis. Dumanı tüte tüte bir lahana yemeği. Harika. Enfes lezzetli bir yemek. Bol acılı. Süper. Yanına da şöyle buz gibi bir ayran yaptım. Ve sizler için tadımını yapacağım. Yalnız çok sıcak. Bir cesaret. Dumanı görüyorsunuz.
Süper. Benim eşimle oğlum tavuk eti istemiyor ya. Sanki içinde et varmış gibi lezzetli olmuş. Yalnız biraz acı olmuş. Şimdi oğlum bana biraz laf yapacak gibi mi geliyor? Anneciğim niye acı yaptın diyecek. Lahanayı da çok sever. Keşke o biberleri de hiç atmasaydım. Bir iki tane atsaydım dedim şimdi. Eşime göre süper. Eşim acıyı çok seviyor. Oğlum sevmiyor. Olan oldu. Artık yapacak da bir şey yok. Lahana çok lezzetli. Ama biraz acı. Ne yapalım şimdi? Olmuşla ölmüşe bir şey olmaz. Pişman oldum. Hem bir ara çıkardım biberleri. Biz tabi banmadan böyle <laughs> içimiz karnımız rahat etmez, doymayız. Şöyle ekmeğimizi de suyuna banarız biraz. Tekrar tadıyorum ekmekle acılığına. Ekmekle yiyince o kadar değil. Ekmeksiz yediğim için herhalde bana biraz fazla acı geldi. Ama nasıl anlatsam size bilmem ki. O kadar güzel, o kadar lezzetli olmuş ki bayıldım, bayıldım. Yaparsanız size de afiyet olsun diyorum. Bizlere de afiyet olsun.